Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir video ile beraber tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tekrardan gördüğünüz gibi Murder Mystery 2 oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle hızlı bir giriş yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu videoyu attıktan sonra yorumlara yazın. Hangi video, hangi bir sonraki videoda hangi şeyi çekeceğim yani sizlerin şeylerine göre yapacağım arkadaşlar. Söyleyeceğiniz oyuna, yani Roblox'ta söyleyeceğiniz oyuna karşı bakacağım arkadaşlar. Deneyeceğim oyunları, sizlerin söylediğiniz oyunları. Bir arkadaşımız, bir sevdiğim, saydığım bir arkadaşım bir önceki videoda Counter Blocks çek demiş. Niye söyleyemedim <laughs> anlayamadım. Counter Blocks çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda deneyeceğim oyunu. Hatta ben birkaç oynadım, denedim arkadaşlar. Sonra kendim geliştirmeye çalıştırdım ama pek oynayamadım tabii ki de. Hani Counter Strike Source gibi değil. Orası kesin de işte oynayamıyorsunuz. Hassasiyeti falan kötü arkadaşlar. Onları ayarlamasyon yapacağım bir. Sonra işte öyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza tekrardan geçelim arkadaşlar. Şu bakalım kim katilmiş bakalım. Ha, bu katilmiş. Tamam. Bakayım. Şerif kim? Silah koruyor. Camper. Tamam. Sıkıntı yok. Camperlar iyidir. Evet, o da öldü. Ölüşe bak ya. Arkadaşlar bir oynamadan önce elit aldım. Yani geçen gün falan işte para biriktirip elit aldım. Para toplayıp. İnşallah videoda arkadaşlar çok fazla innocent olmayıp bir şey oluruz yani, ya katil ya şerif. Bu arada 131 seviye oldum arkadaşlar. Tabi şurada görüyorsunuz. Şu trade'i kapatalım da. Bu arada benim kaç tane bıçağım bir şeyim vardı. Bu çıktıydı. Oo, kötü. Elit var, bir var. Arkadaşlar bu arada yine geçenki videodaki gibi FPS'im çok kötü. Tabi bir önceki videoda şurada gösterdim ama tabi size gözükmüyormuş. Onu anlamış oldum. Evet, herkes öldü şu an, oyunda bitmiş. Bunu şimdi haritalardan 3. <laughs> Ayıcık.
Tabii ki de burası. Buraya gelin. Burası daha güzel. Hol. Ev 2. Aslında burası da olabilirdi de. En çok burayı seviyorum. Arkadaşlar hemen şeye geçiyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Dakikaya baktım. Dakika sıkıntımız var. O yüzden. Evet arkadaşlar innocent olduk. Şu an %3'ün arkadaşım. Ya çok arkadaşlar bu oyunda ben neredeyse hiç saklanmıyorum yani. Direkt dalıyorum <laughs> mesela ya kaçıp ya da böyle kaçıyorum <laughs> yani. Tek şeyi yaptığım şey kaçmak. Şu şey sarılı. Sarılı katil. Sarılı katil. Ya da şöyle gidelim, belki o da olmayabilir. Bak git. O da katil olabilir. Herkes katil olabilir. Çünkü kimsenin kimsenin öldürdüğünü görmedik. Bu da katil. Oha! Dur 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 dur. Kayboldu. Dur. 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 Kayboldu. Aha bu katilmiş, tamam. Ben de niye bu kayboldu? Mesela hani ghost var ya, hayalet falan oldu zannettim. Ya, ölmüş mü lan bu? Ölmüş, ben de buraya saklandı sanıyorum bunu. Nereye gitti? Geliyor. Orada mı, orada mı, orada mı? Şöyle de bir silah alsak. Kesti şu an kaç kaç. Aa o da ölmüş. Nasıl ölmüş? <laughs> Çok değişik şekilde ölmüş. Ama bu da bedava paralar. Al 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 al. Ben gidelim arkadaşlar. Bir sessizlik, oyuna konsantre oluyorum arkadaşlar. Böyle sustuğum zamanlarda oyuna konsantre oluyorum yani. Konuşamıyorum. Evet, herkesi bıçakladı. Bıçak şov. Ye. Git lan. Ben de uğraşma. Bu arada bir yandan da para toplamayla uğraşıyorum. Topla topla topla. Çünkü arkadaşlar bir şeye para biriktiriyorum o yüzden. Tut, tut, tut. Paramız kaç ki? Dur dur.
Bir öl Allah'ını seversen, bir saattir bir adamı vuramadın. Gerçi ben de vuramıyorum da. Adamlara laf söylüyorum ama ben de vuramıyorum. Evet arkadaşlar, bir saat sonra öldüm. Ve ben buraları keseceğim. O yüzden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an haritayı çizdik. Tekrardan Innocent olduk arkadaşlar. Ve devam edeceğim çünkü Innocent olmaktan bıkıyorum. Arkadaşlar bir saattir kimse ölmedi. Şu an oyuna devam ediyoruz. Ve bir saattir şu an kimse ölmedi. Herkes gelip geçip gelip geçip gidiyorlar arkadaşlar. Ve o anda kazanmış olduk arkadaşlar. Acaba merak ediyorum katil kim? Oyunu bilmeyen birisidir büyük ihtimalle. Çünkü öldürmediği için kimseyi. Bakıyoruz. Evet, buymuş katil. Bakalım. Şimdi bu kaç seviye? Ha, bu değil lan. Daha şimdi oynamaya başlamış arkadaşlar. <laughs> Bu değilmiş. Şu. Evet. Aslında 25 seviye öldürmesi lazım birilerini. Yani baksana 75 kere aslında oyuna alışmış olması lazım, bilmesi lazım. Arkadaşlar siz göremediniz ama ben tekrardan o anda Innocent oldum. Nedense bu videolarda Innocent olmak düşüyor. Hiç katil falan olamadık herhalde. Arkadaşlar kesin şu Bacon katil çünkü şu an daha hiç kimse ölmedi. Ve <laughs> bu insanların peşinden koşuyor. Bak. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Bir zamanlar benim de böyleydi. Telefonda oynarken. <laughs> Arkadaşlar şu an hala adamı takip ediyorum ve şu an hiç kimse ölmedi. Demek ki bu katil arkadaşlar. Bundan şüpheleniyorum şu an ben. Şu an arkadaşlar karşımda duruyor ve çok sinirimi bozdu şu an. Ay şu an. Of boğazım. Bak. Bak şu an beni takip ediyor. Öldürecek kesin. Onu planlıyor şu an. <laughs> Bakın geliyor. Böyle dalga geçiyoruz ya, bir anda ölecekmişim gibi korkuyorum yalnız. Yani bug oluyor falan, lag oluyor. Merhaba. Bu oğlum bu ne öyle ışıl ışıl. Adam her yere ışıl ışıl. Oh kırmızı. Evet arkadaşlar tahminim doğru çıktı ve <laughs> buymuş katil. 2 saattir dolaşıyor burada. Şerif de şeymiş.
Evet arkadaşlar, 8 dakika falan oldu arkadaşlar. O yüzden videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da istediğiniz oyunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları çekmeye çalışacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.